Merhaba sevgili balıklar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet sevgili yükselen ve güneş burcu balık olan sevgili dostlarım. İnşallah sağlıklısınızdır, inşallah iyisinizdir sevgili dostlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Videoma ve kanalıma vermiş olduğunuz katkılardan dolayı, desteklerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, dilerseniz katıl butonuyla da kanalıma katılabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, bugün haftalık kahve falınızı yorumlamak için huzurunuzdayım. Şu an sizler de hazırsanız ve niyet ettiyseniz en önemlisi ben de haftalık kahve falınızı yorumlamak için sizleri videoma ve kanalıma davet ediyorum. Evet, davetlimsiniz sevgili balıklar. Evet, kaldırayım mı fincanınızı, ne dersiniz? Kaldırıyorum. Evet, bakın sizler de görün. Falınızı sevgili balıklar. Evet. Şimdi sevgili balık, böyle bir şey mi unuttu? Bir şey arıyor gibi çıkmışsınız falınızda. Ve öyle unuttuğunuz bir şey ama çok sizin için önemli olan bir şey ve onu arıyorsunuz. Birkaç gün içerisinde olmuş bu kaybettiğiniz şey, neyse onu bulacaksınız inşallah. Aslında çok yakınızda uzağınızda değil ama şu an fark edemiyorsunuz. O kadar dalgınsın ki sevgili balık. O kadar dalgınsın ki. Aslında unutmaz mısın ama bu birkaç gün içinde bir unutkanlık, bir dalgınlık sonucunda unutmuşsun. Bir eşyan herhalde arıyorsun, aradığın o eşyan çok uzakta değil, yakınında. Bir de devlet kapısı çıkmış sevgili balıklar. Devlette olan bir işiniz mi var? Devletle ilgili bir başvurunuz mu var? Aniden alacak ama bu başvuru. İnşallah sonucu hayırlı olacak. Ama düşünüyorsun. Yani bu başvuruyla ilgili biraz düşünceli gördüm. Biraz zamana mı bırakıyorsun bu başvuru işini? Ama bu 7-8 gün içerisinde bunu netleştireceksin. Düşünüyorsun. Pişman olmamak için düşünüyorsun. Ya biraz kararsızsın aslında. Bu devletle ilgili işiniz neyse bununla ilgili bir kararsızlığınız çıkmış. Olumlu mu olur sonuç, olumsuz mu olur gibi böyle bir kararsız gördüm sizi. İkilemdesiniz yani.
Kimse seni tutamıyor sevgili balık. Böyle tutmaya çalışanlar var arkandan ama sen yoluna devam ediyorsun. Senin çizdiğin yol senin doğru yolun. Sen çizdiğin yoldan vazgeçme derim. Çevrendeki yakınların var artık, onlar kimse seni böyle hissetmişler aslında neler yapacağını, şu an yapmak istediklerinle ilgili. O yüzden zaten onlar da hiçbir şekilde seni tutamıyor. Seni kimse yolundan alıkoyamıyor. Sen yoluna devam. Çok önemli bir görüşme yapacaksın. Birkaç gün içerisinde bu görüşmeyle ilgili bir telefon alabilirsin. Ve bu görüşme senin için çok önemli. Karşıdaki kişi seninle çok olumlu konuşuyor. Ama konuşurken sevgili balık, bu senin için çok önemli bir görüşme dediğim gibi. Bu karşındaki kişi birazcık otoriter bir kişi. Artık senin için önemli olan konu neyse bu kişiyi fazla sinirlendirme, üzerine gitme, biraz gergin bir kişi. Yani istediklerini yaptıracaksın, söylediklerini artık ne yaptırmak istiyorsan. Ama alttan alman gerekiyor bu kişiye. Söylediklerini evet demen gerekiyor. O zaman işin olacak. İstediğini karşıdaki kişiye yaptıracaksın. Artık işinle mi alakalı artık bilemiyorum ama bu iki kişi bu masada, yani biri sen, biri de önemli bir kişi. Bu kişiye istediklerini yaptırabilirsin. Alttan alırsan. Böyle parayı elinde tutmakta çok zorlanıyorsun sevgili balık. Çok mu harcama yapıyorsun ya da borçların mı birikmiş? Böyle elinde tutamıyorsun. Yani böyle bir kelebek çıkmış. Böyle hızlı hızlı geliyor para, hızlı bir şekilde gidiyor. Yani harcamalarını tutamıyorsun. Yani giderle gelir arasında biraz böyle fark oluşmuş. Buna dikkat etmen gerekiyor. Yani bu parayı bir şekilde biriktirmen gerekiyor. Çünkü ilerisi için bu para sana çok faydası olacak. Birini araştırıyorsun sevgili balık. Kimi araştırıyorsun? Bir şüpheyle birini araştırıyorsun. Yola koyulmuşsun. Birilerini arıyorsun. Öğrenmek için bu kişiyle ilgili hakkında bilgi alıyorsun. Sürekli notlar alıyorsun. Kafana özellikle takıyorsun bu kişiyi. Soruşturuyorsun. Bununla ilgili böyle gizli bilgilere ulaşmaya çalışıyorsun. Şüphe ve güvensizlik çok belirgin sende sevgili balık. Buna dikkat.
Ve kimseyi de önemsemiyorsun. Bu araştırmayı yaparken de kimse umrunda değil. Yani sen bu araştırmayı yalnız yapıyorsun zaten. Ya da kimseye bildirmiyorsun, o şekilde söyleyeyim. Lütfen sağlığın önemlisi sevgili balık. Özellikle sol ayağınla alakalı bir problem yaşayabilirsin. Özellikle sol ayağınız çıkmış. Buna dikkat edin sevgili balık. Ama sen hiç önemsemiyorsun. Üzerinde durmuyorsun. Geçer diye düşünüyorsun ama çok önemli gibi çıkmış falında. Doktora gözükmekte fayda var. Sinirli bir kişi çıkmış. O kadar öfkeli ki sevgili balık, o kadar öfkeli ki. Bu kişi senin hayatındaki kişi sevgili balık. Bu kişiye lütfen dikkat et. Çok sinirli konuşmalar yapıyor. Çok öfkeli. Karşılıklı konuşuluyor. Bu iki kişi konuşuyor ama bu kişinin davranışları seni oldukça mutsuz ediyor. Konuşması da mutsuz ediyor. Çok kafana takıyorsun bu kişiye. Hayatındaki bir kişi bu. Ya ondan çok sıkıldın. Yani ilişkinizde eğer problem varsa sevgili balık, ilişkisinde problem olanlar için söylüyorum. Bazen yazıyor arkadaşlarımız benim ilişkimde çok iyi diye, ben ilişkisinde problem olanlar için. Bu yorumlar genel yorumlar tabii arkadaşlar. Şu an ilişkisinde sorun yaşayanların adına bakıyorum. Sana hitap etmeyen bir kişi karşındaki, hayatındaki kişi ve sen onunla ilgili bir karar aşamasındasın sevgili balık. Yolun sonuna gelmişsin artık, bu kişiyle ilgili bir karar vereceksin. Olumlu ya da olumsuz. Bu tercih senin tercihin. Çünkü artık kafana tak etmiş, artık sona gelmişsin. Evet, tabağınıza da bakalım. Ben gördüklerimi söylemeye çalışıyorum sevgili balıklar. Olumlu ya da olumsuz tüm gördüklerimi sizlere aktarıyorum. Sadece olumluları değil, olumsuzları da aktarıyorum. Sizleri yanıltmak istemem. Evet, böyle el ele vermiş, böyle 3-4 kişi birbirlerinin ellerine üst üste koymuşlar. Birbirlerine bir yardım dokunacak bu 3-4 kişinin. Çok güzel bir yardım. Birlikte bir şey ortaya çıkaracaklar. Bir abide gibi çıkmış. Bir şey yaratacaklar. Ortada çok güzel bir abide. Çok yetenekli 3-4 kişinin ortada birlikte başardıkları bir şey. Ve biz başardık der gibi de kendilerini alkışlıyorlar.
Ve sen sevgili balık, bu kişilerin içerisindesin. Lütfen yardım al. Şimdi şu an yardım almak istemiyorsun ama bir konuyla ilgili yardım alman gerekiyor. Sıkıntınla ilgili, sorununla ilgili, bakın düğüm olmuş sorun. Bu sorunu tek başına çözemezsin. Bu sorunu ben özellikle haneyle, aileyle ilgili bir sorundan bahsediyorum. Bunu tek başına çözemezsin. Bu artık yakınlarından mı alırsın? Eş, dost, arkadaşlar, ama bu birlikte çözülebilecek, birilerinden yardım alınarak çözülebilecek bir sorun. Bu ailevi sorun neyse, aile içerisindeki sorun neyse. Bir de bir adağınız var sevgili balıklar. Bu adağınızı lütfen yerine getirin derim. Çünkü bu adak yerine getirilirse her işiniz açılacak, engeller ortadan kalkacak. Birilerine yardım etmek istiyorsunuz, yardım edin. Önünüz açılacak. Çünkü sonrası bir aydınlık olacak. Bu iyiliği yaptıktan sonra ya da adağınızı yerine getirdikten sonra çok güzel bir şekilde önünüz açılacak. Sonu aydınlık. Çünkü bak sonrasında ev çıkmış, sıkıntılarınızdan ve hastalıklardan kurtulacaksınız inşallah. Bir de tatil ihtiyacınız var sevgili balıklar. Böyle tatile gitmek için plan mı yapıyorsunuz? Yolunuz açık. Eğer isterseniz güzel bir tatile çıkacaksınız. Evet. Sevgili balık burcu, İnşallah falınızı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yanımda olduğunuz için. Sağlıkla kalın efendim. Esen kalın. Tekrar diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.